Memurlar.net'ten EYT'de yaş haberi. Memurlar.net'te yer alan habere göre emeklilikte yaşa takılanlar için yapılan çalışmada yaş şartı tamamen ortadan kalkıyor. EYT yasasına tabi olacaklar 1999 yılı öncesindeki tüm haklarına aynen sahip olacaklar. Ancak emeklilik hakkı elde etmek için sadece EYT'ye tabi olmak yetmeyecek. Prim ve sigortalılık süresini doldurmak gerekiyor. 3600 ek gösterge çalışması sonrası öncelikli gündem haline alan EYT düzenlemesinin taslağı tek formül şeklinde teknik olarak tamamlandı. Düzenlemenin Aralık ayında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulması, 15 Ocak 2023 tarihinde yürürlüğe girmesi bekleniyor. EYT düzenlemesiyle yaş şartı tamamen ortadan kalkacak. Tıpkı 8 Eylül 1999 öncesinde olduğu gibi prim ve sigortalılık şartı aranacak. Daha açık ifadeyle 8 Eylül 1999 öncesi emeklilik sigortası girişi olan herkes EYT kapsamında olacak. Burada EYT kapsamında olmak emekli olmaya yetmeyecek. Sigortalılık süresi ve prim gününü tamamlamak gerekiyor. Sigortalılık süresi kadınlarda 8 Eylül 2019'da dolduğu için bu şart kadınlarda aranmayacak. Erkeklerde ise bu tarih 8 Eylül 2024'te sona eriyor. 1999 yasasıyla beraber SSK'lı kadınlar 20 yıl, 5000-5975 gün, erkeklerse 25 yıl, 5000-5975 gün primle emekli olmayı beklerken erkekler 58, kadınlarsa 56'yı bulan yaş şartıyla karşılaştı. Bağkur ve emekli sandığındaysa erkeklerde 9000 gün, kadınlardaysa 7200 gün prim şartı ve yine 20 yılla 25 yıl sigortalılık süresi bulunuyordu. EYT yasası yürürlüğe girdiği ilk anda 4 milyon yaşa takılanın 1,5 milyonunun emekli olması bekleniyor. Bunun nedeni yaklaşık 2,5 milyon kişinin sigortalılık süresi veya priminin henüz dolmamış olması. Bu kişiler de EYT yasasına tabi olarak şartları doldurduklarında kademe kademe emekli olabilecek. Peki eksik prim günü olanlar ne yapacak? EYT yasasına tabi olmak emeklilik için yeterli olmayacak. Sigortalılık süresi ve prim günü şartı tıpkı 1999 yasası öncesindeki gibi geçerli olacak. Sigortalılık süresi ve prim günü eksiği olan EYT'liler bunları tamamladıktan sonra başvurmaları halinde emeklilik hakkı kazanacak. Kadınlar için 20 yıllık süre 2019 itibariyle tamamlandığı için kadınlar için sadece prim şartını yerine getirmek yeterli olacak. Erkekler için konulan 25 yıllık süre ise bazı EYT yasasına tabi sigortalılar için henüz tamamlanmadı. 1997, 1998 ve 1999 yıllarında işe girenler 2022, 2023 ve 2024 yıllarında sigortalılık süresini tamamlayacak. Sigortalılık süresini son tamamlayacak EYT'li erkek için bu tarih ise 8 Eylül 2024 olacak.
İşte en çok merak edilen eksik primi tamamlama formülleri. Sigortalılık süresi dışında EYT yasasıyla emekli olabilmek için yegane husus prim gününün doldurulması. Burada primini tamamlayanlar emeklilik sistemine giriş yapacak. Tüm bunlarla beraber eksik primi tamamlamak veya azaltmak için bazı yollar var. İşte milyonların merak ettiği o formüller. Kısmi emeklilik 8 Eylül 1999 öncesinde sigortalı olup EYT'ye tabi olanlar için 3600 günle yani 10 yıllık primle emekli olma imkanı bulunuyor. Sigortalının eğer yeterli primi tamamlama imkanı yoksa 3600 gün prim emeklilik için yeterli oluyor. Ancak burada tekrar yaş şartı gündeme geliyor. Kadınlarda 50, erkeklerde 55 yaşın dolmuş olmasına bakılıyor. Bir diğeri ise askerlik borçlanması. Eksik primi olan erkek sigortalılar açısından askerlik borçlanmasıyla tamamlama imkanı da bulunuyor. Erkekler askerde geçen tüm günlerini satın alarak emeklilik primlerini ekleyebiliyor. Askerlik sigortadan önce yapılmışsa borçlanılan gün kadar işe giriş tarihi de geri çekilerek önemli bir avantaj da kazanılıyor. Bu yöntemle mevcut emeklilik giriş tarihi nedeniyle EYT'ye tabi olmayanlar yasaya tabi olarak emeklilik hakkı elde edebilir. Bir diğeri ise doğum borçlanması. Primi eksik olan kadın sigortaları içinse doğum borçlanması imkanı bulunuyor. Sigortadan sonra dünyaya gelen 3 çocuğa kadar borçlanma hakkı var. Her bir çocuk için 2 yıl yani 720 gün prim tek seferde ödenerek emeklilik hakkı kazanılabiliyor. EYT'de emeklilik hakkı verilmesi için farklı kurumlardan sigortalı çalışmış vatandaşlar da değerlendirmeye alınıyor. Bunlardan birisi de Bağkur. Bu kapsamda iş yeri açmış ya da şirket ortağı olmuş vatandaşlar geçmişte eğer primlerini ödemişlerse günleri donduruluyor, borçları da siliniyor. Ancak bu dondurulan günleri ihya sistemiyle yeniden kazanmak mümkün. Geçmiş günlerini ihya etmek isteyenler güncel asgari ücret üzerinden ödeme yaparak günlerinin tamamını alıyor ve primlerini eklettirebiliyor. İsteğe bağlı sigortalılık, çalışma imkanı bulamayan sigortalılar eksik primlerini isteğe bağlı sigortalı yaptırarak tamamlayabiliyor. SGK'ya verilecek bir dilekçeyle başlayan isteğe bağlı sigortada her ay 30 gün kazanılıyor. Geçmişe dönük hizmet tespiti yapmak. Geçmişte sigortası yapılmış ancak primi eksik ya da hiç yatırılmamış olanlar ya da sigortasız çalıştırılanlar geçmişe dönük hizmet tespiti yaptırarak bu günlerini tescil ettirebilir ve giriş tarihini geri çekebilir. Bununla beraber hem EYT yasasına tabi olma hakkı kazanabilir hem de prim günü kazanabilir. Emeklilik borçlanma formüllerinden birini kullanarak prim ödemesi yapacaklar. 2023 yılı gelmeden bu ödemelerini yapmaları durumunda büyük bir kazanç sağlayacak. Nitekim Ocak ayında ödenecek sigorta primleri ücretlerle beraber artacak. Peki EYT'de başvuru süreci nasıl olacak? EYT çalışması Aralık ayında meclisten çıkıp Ocak ayında yasalaşırsa başvuru sürecine girilecek.
Bundan sonra prim ve süresi dolmuş hak sahibi EYT'liler kendi seçtikleri bir tarihte ya da şartları tamamladıkları tarihte SGK'ya başvurarak emeklilik talep edecek. Akıllardaki bir diğer soruysa emeklilik zorunlu mu olacak? SGK mevzuatına göre bir vatandaşın emekli edilmesi için sigortalının talebi gerekiyor. Yani sigortalılar isterlerse şartları doldurduktan sonra emekli olabilir veya çalıştıkları yerde devam edebilir. Yani EYT yasasıyla zorunlu bir başvuru süreci ve emeklilik olmayacak. Burada sadece isteyen EYT'liler emekli olmak için başvuruda bulunacak. CNN Türk'te yer alan yaş haberine göre Çalışma Bakanı EYT'de çerçeveyi çizdi. Taşlar yavaş yavaş yerine oturmaya başladı. Yıl ve prim şartı değişmeyecek. Tek soru işareti yaş şartında. Uzmanlar bu soruya karşın bu yaş şartı tamamen kalkacak mı, esneyecek mi? Bundan emin değiliz ama beklenti eski koşullara dönmesi şeklinde cevap veriyor. Eğer o beklenti gerçekleşir ve EYT'nin ana dayanağı olan yaş şartı kaldırılırsa 8 Eylül 1999 öncesi işe giren bir kişi ne zaman emekli olabilir sorusunu da uzmanlar düzenlemeyle yaş şartı kalksa bile emekli olmak isteyen tüm EYT'lilerin prim ve yıl şartını sağlaması gerekecek şeklinde cevaplıyor. Çalışma Bakanı Bilgin, EYT'lilerin %87'sinin özel sektör çalışanı olduğuna dikkat çekmişti. Özel sektör kıdem tazminatı sorunuyla karşı karşıya kalacaktır. İşçi onay vermezse kıdem tazminatı peşin ödenir. Kıdem tazminatı kural olarak peşin ödenmek durumunda ancak işçinin rızası varsa bu taksitlendirilebilir diyen uzmanlar, işte bu nedenle işverenler EYT'de kıdem tazminatı sorunu yaşamamak için finansman kredisi istiyor görüşünü belirtiyor. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.